Evet. Maceramız başladı.
Bana gerek yok. Sonradan üstüne seslendirme yap. Bakın. Bana ne, ben bu uçaktan gitmek istemiyorum. Bütün Pakistan buraya gelmiş.
Evet. Geldik. Ama yağmurlu. <laughs> Var. Ne bekliyordun?
Çok güzel. Hava o kadar soğuk değil. Ay ne kadar güzel.
Ya.
<laughs>
Evet. Biletimizi aldık. Buradan şimdi Brugge'e doğru gideceğiz. Şimdi buradan Brugge'de otobüse binip 2 saatlik bir yolculuğumuz olacak.
Eşek de bizimle. Yol arkadaşlarım. Bayıldım. Bu ne? Bu ne? Daha bir şey göremedik mi? Görmemiş halimize hayran kaldım ben. Çok güzel.
Çok geç kaldık. Bugün başımıza gelenler pişmiş tavuğun başına gelmez. İşte macera. Macera işte böyle bir şey. Evet, Bahar Hanım.
<laughs>
Nereye gidiyoruz? Şöyle gideceğiz.
Böyle mi gidiyoruz? Ama şu saatte de beni çek bir.
Bahar kendini açtı.
<laughs> Ay burası da çok güzel, baksana. Şu an araba yok, şurada çek beni, normal fotoğraf çek.
Şimdi nereye?
Arkadaşlar Brugge'dayız. İlk günümüz. Dün biraz gezerken gördük, baktık. Ben zaten kendimi kaybetmiş durumdayım. Çok güzel bir yer. Bugün size birazcık tanıtacağız. Hayran olmamak mümkün değil.
Bunu takayım şu telefonu.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi her taraf tarih. Sanat eseri ya.
Sanat eseri, evet.
Bir de sanat eseri de burada. Evet. Şuraya bak ya. Gerçekten yani adamlar tarihini korumuşlar.
Allah'ım her yeri çok güzel.
Yani yok böyle bir şey ya. Gerçekten yok yani. Nereye girsen değişik bir şey var. Yani böyle
Burası merkeze gidiyoruz ama. Burası bak dün şu şeyi gördüydük. Otobüse geçerken.
şimdi otobüse geçmedik ki.
Geçtik. Ben o adamı gördüm. Biz şu yoldan geçtik. Böyle bu köprüden geçtik. Böyle gideceğiz. Bak hep aşağılar merkez burada. Şu kiliseye bir girseydik ama ya.
Ne yapacaksın? Orada şey mi çekeceğim?
Bakacağım. Bazilika. Şuraya durayım da şurada çeker misin beni lütfen?
Şuraya bak ya.
Süleyman şuraya durmak istiyorum. Bak çok... Şimdi İsa'nın kanının olduğu şu karşı tarafı gösterirsen Süleyman. Orada İsa'nın kanı olduğuna inanılan bilmem kaçıncı yüzyılda buraya getirilen bir kan varmış. İsa'nın kanı tüplerde aynı Peygamber Efendimizin sakalının sergilenmesi gibi o da sergileniyormuş. Yılın belirli zamanlarında burada festival düzenleniyormuş ve sokaklarda o...
Bak hiç <laughs> berbatsın var.
Niye? Arkadaşlar Brugge'dayız. <laughs> Ben kendimi kaybetmiş durumdayım. <laughs> Her zamanki gibi. Süleyman'la boyuna birbirimize giriyoruz çünkü benim yaramaz çocuklar gibi davrandığımı düşünüyor. Ama böyle bir yere gelip de normal davranmak anormal olur bence. Şimdi şu ileride Süleyman Kilise'yi doğru göster. Orada İsa'nın kanı sergileniyormuş. Biz de ben çok meraklı olduğum için gidiyoruz, İsa'nın kanını göreceğiz. Yani burayı anlatmak istemiyorum. Neden? Çünkü anlatamıyorum. Kendimi kaybetmiş durumdayım. Şöyle çek görülsün. Kesinlikle zamanı olan, imkanı olan herkesin buraya gelmesini isterim. Birkaç arkadaşım buraya gelirken ya işte kışın orada ne yapacaksınız? İşte Belçika'da ne var ki dedi. <laughs> Vallahi Belçika'da her şey varmış. Prag'da gittik, Budapeşte'ye de, Roma'ya da. Tabii ki benim ilk beşimdeydi burası. Roma ilk ikinci sıramdaydı.
Ama ben burayı ilk ikiye koyarım yani. Çok beğendim. Anlatamıyorum, çok güzel. Çok güzel. Şimdi İsa'nın kanını ısrarla görmek istiyorum. Oraya gidiyoruz. Semancığım kiliseyi çek heybetini. Gözüküyor mu bilmiyorum. Tam anlamıyla yansıyor mu kareler ama şahane bir yer. Şahane. Arkadaşlar burası Brugge Meydanı. Hep fotoğraflarda gördüğünüz o meşhur yer, evler şurası. Buradaki kafelerin çok pahalı olduğu söylendi. Biz tabii ki daha doğal yerler <laughs> sevdiğimiz için <laughs> her anlamda iç taraftaki mekanların çok daha güzel olduğu söylendi. Ama burası o en ünlü olan yerdeyiz şu anda. Fotoğraflarda çıkan, bütün karelere yansıyan meydan burası ve burada önceden onların ne deniyor? Bu atla yapılan gösterileri yapılıyormuş. Ne deniyordu Süleyman onlara?
Arana.
Ha, arena kuruluyormuş burada. Söyleyemedim. Arena çekiliyormuş, arena yapılıyormuş. Onlar burada işte asma kesme işlerini yapıyorlarmış zamanında. Ve çok ünlü filmlerde, tarihi dizilerde burada çekildi. Süleyman şöyle göster ama çok güzel gerçekten. Çok heyecan verici. Kendimi bakmaktan <laughs> alamıyorum.
Bahar tabii kendini kaybetti. Alamaz.
Ama zaten ben buraya gelirken bayağı bir ilk defa birçok ülkeye gittik. Ama ilk defa bir ülkeyi bu kadar araştırdım. Ama kesinlikle değdi. 2 gün biz buradayız. 2 günün yeteceğini <laughs> düşünmüyorum. Ama buradan Gent'e geçeceğiz. Orayı da görmek istiyoruz çünkü. Bir günde Brüksel'e ayırmak istiyoruz. Ama ben imkanım olsa burada 3-4 gün kalırım. Çünkü böyle her yeri sindire sindire gezmek çok keyif verici olacaktır diye düşünüyorum. Ve hava çok soğuk olur falan dendi, çok şey olur dendi. Hava çok güzel, gezilebiliyor.
Şuraya bakar mısın? Şuraya bakar mısın?
Bence bu aylara şans verilmeli. İşte biraz da bizim şansımız oldu sanırım. Çünkü bir hafta önce çok kar varmış. Şu anda hiçbir şey yok. Yağmur dahi yok. Çok güzel.
Evet.
Sanırım anlatımımı beğeniyorsunuz <laughs> diye düşünüyorum. Bence beğenmelisiniz. Hepinizi öpüyorum. Herkese nasip olsun.
Ya şu an hayal kırıklığı yaşıyorum. Neden diyeceksiniz? Çünkü ben bu nehirde tekne turu yapmayı planlıyordum. Ama hava şartları nedeniyle tekneler çalışmıyormuş. O yüzden ben şu an biraz üzüldüm. Ama onun yerine başka bir şey telafi edeceğim. Yani şunu yapamadığım için üzgünüm. Venedik gibi bu teknelerle bu kanalları geziyorlardı. Her yer kanal zaten. Şöyle göstereyim. Ama hava şartlarından dolayı iptalmiş. Günaydın. Bugün aşık olduğum şehirden ayrılıyorum. Biraz buruğum. Tekne turu yapamadığım için de üzgünüm. Ama Gent'e gidiyoruz. Orası da çok güzelmiş. Şimdi terminale gidecek belediyeyi bekliyoruz. Burada da belediye var. <laughs> Belediyeye bineceğiz. Terminalden tren istasyonundan Gent'e yolculuk yapacağız inşallah. Oradan da size bilgilendirme yapacağım. Yapılması gerekenler 2. 10 euro. <laughs> Arkadaşlar, Brugge Meydanı. Öyle. Şu an orta çağdayız. Yani gerçekten orta çağ kıyafetleri giysek hiçbir şekilde bir fark olmayacaktır. Yani ben böyle bir şehir, böyle bir yer görmedim. Birçok ülkeye gittim. Roma'da dahil. Roma'yı birinci sıralarımdaydı. Şu çok ünlü evler karşı tarafta gördükleriniz. Burası bir meydan. Böyle dönüyorum size göstermek için. Harika. Burası kan bazilikası. İsa'nın kanı sergileniyormuş. Biz de birazdan gidip İsa'nın kanına bakacağız. Merhaba. Gent'e geldik. Otelimize geldik. Valizlerimizi bıraktık. Odamız 3'te hazır olacakmış. Biz üstümüzü değiştirdik. Şimdi Gent Meydanı 20 dakikalık uzaklıkta. Oraya gidiyoruz. Sema şöyle şurayı da çek. Burası bisikletleriyle ünlü bir şehirmiş. Gent şehri öğrenciler çok yüksek olduğu için bisiklet kullanımı çok yüksekmiş. Her yerde bisiklet yığınları var ve kitlemiyorlar. Bizim orada olsa hepsini araklamışlardı.
Evet, gidiyoruz mu?
<laughs> Gidiyoruz.
Hadi bakalım.
Let's go, let's go.
Oo.
Tekrar merhaba. Gent'e geldik. Otelimize yerleştik. Biraz mesafe varmış, yürüdük. Biraz ayaklarımız fena. Gent Meydanı'na geldik. Buranın mimarisi biraz daha gotik bir mimari. Brugge'dan çok farklı bir yer. Burada hayat daha aktif, daha akıcı. Şimdi meydana gideceğiz. Daha bakalım beni burası ne kadar <laughs> tatmin edecek göreceğiz. Hello. My name is Bahar. Gent'in meydanına geldik. Çok farklı. Brugge'la alakası olmayan bir yer. Tamamen gotik mimari burası.
Daha çok.
Çok farklı. Gerçekten farklı bir yer. Yani sanki başka bir ülkeye gelmiş gibiyiz. Burası çok daha modern ve yaşamın çok aktığı bir yer. Ama tabii ki mimarisini kendi içinde korumuş bir yer. Biz şimdi daha çok gezip keşfedemedik gördüğümüz kadarıyla ama Brugge da çok farklı. Gerçekten acayip farklı bir yer. Merhabalar. Gent'in meydanındayız. Ben tabii ki şimdi her yeri Brugge'la kıyaslayacağım için burası bana tabii ki çok yeterli bir yer gelmedi. Çok farklı bir mimari, çok farklı bir yer. Çok aktif bir hayat. Bruges boştu yani, öyle söyleyeyim. Ama güzel bir şehir, görmeye değer. Çok gotik bir mimarisi var. Şöyle göstersin Süleyman size. Arkadaşlar şatomu buldum. Biraz sonra <laughs> tapusunu almaya gideceğim. Zeus da orada. Tanrıyla karşı karşıya. Tövbe tövbe. Yani Gent de güzelmiş.
Evet Bahar Hanım.
Ne düşünüyorsunuz bakalım?
Güzel, beğendim.
Tamam mı? Zeus'u da gördün mü?
Zeus'u da gördük.
Peki onun yanındaki karısı kim?
Zeus'un karısı kimdi ya?
He?
Tam bilmiyorum.
Tanımıyor musun sen onu?
Yok.
O zaman şöyle yine fotoğraf.
<laughs>
<laughs> Evet. Yine geldik bir meydana. Her taraf, her taraf her yere benziyor. Çok güzel.
Arkadaşlar 17 euroya waffle yiyorum. Şu an 800 liraymış bu. Gıdım gıdım yedim. Her yerimde çikolata yaptım ki ve yediğim belli olsun. Şu an şu mimariyi size tanıtmak istiyorum. Kimin nesi olduğunu, kimin şatosu olduğunu bilmiyorum ama bayağı kallavi birinin şatosu olduğu belli. Orayı gösterir misin Semancığım? Şatoyu göstereceğim.
Şuraya baksana.
Şatoyu gösterir misin şatoyu? Bak şatomuz burası arkadaşlar. Bunlar bizim hakkımızı çatır çatır yiyorlar. Şatolarda bizim yaşamamız lazım. Vah, arkayı görmedim ben. Arkayı kes.
Senin hakkını kim yedi var?
<laughs> Geldiler.
Sen şimdi 17 euroluk waffle mı yiyorsun? Vay. Parayı kıymışsın.
Kocam paraya kıydı. Benim de şöyle bir kocam olsa dedim ama var zaten. Süleyman elbeziği ver.
Arkadaşlar trenden indik, Brüksel'e geldik. Brüksel çizgi romanlarıyla meşhur bir yer. Gelmeden önce onu araştırmıştım. Red Kit, Şirinler, Marsupilami ve şu an ismi aklıma gelmeyen birkaç çizgi kahramanlar ve çizgi romanlar buradan çıkma. Ve şöyle her yerde bunların figürlerini yapmışlar. Şirinlerin müzesi gibi yapılmış. Farklı farklı animasyonlar şehrin her tarafında sergileniyormuş. Biz de göreceğiz inşallah. Öpüyorum.
Evet Bahar, çok mutlu gördüm seni.
Evet, Brüksel'i çok beğendim girişini. Şöyle bir şey söylemişlerdi Belçika'ya geleceğimizi söylediğimizde. Her yer Brugge'de ve Gent'te çikolata kokuyor denmişti. Biraz kokuyor ama gerçekten Brüksel'e indiğim anda her yer gerçekten çikolata kokuyor. Çok hoşuma gitti, yüzünde bir gülümseme var. <laughs>
Evet.
Arkadaşlar Brüksel'e indik. İndiğim andan itibaren ağzımı kapatamıyorum. Neden <laughs> diyeceksiniz? Hani şey demişlerdi Belçika'ya gelirken her yer çikolata kokuyor Bruges ve Gent'te diye söylemişlerdi. Ama ben o kadar alamamıştım o kokuyu. Brüksel'e indiğimiz anda her yer gerçekten waffle ve çikolata kokuyor. <laughs> Yani çok ağzımı kapatamıyorum, çok mutluyum. Ve Brüksel gerçekten çok güzel bir yermiş. Havanın güzelliğini söylememe gerek yok sanırım. Gökyüzünü görüyorsunuz. Yani şans mı diyelim, ne diyelim bilmiyorum ama gerçekten Brugge'da da, Gent'te de, Brüksel'de de muhteşem bir havaya denk geldik. Ne kasvet, ne yağmur, ne kar, ne çamur, ne soğuk vardı. Hiç zorlanmadan gezdik. Ve şu an Brüksel meydanındayız. Centrum, şehir merkezi. Ama ben gerçekten hayran kaldım. Çok kalabalık bir şehir burası da. Ağzım açık geziyorum desem abartı olmaz.